İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimize başlıyorum. Bugün geçen hafta söylediğim gibi, geçen ders hep dilim e, buna bir türlü alışamadı. E, geçen ders söylediğim gibi figürle devam ediyorum. Figürde e, basit iskelet, yani şöyle sembolik iskelet sistemini anlatmıştım. Oranlarını anlatmıştım. Dikkat ederseniz bugün e, sekiz eşit parçayı direkt hazırladım. E, biraz daha zaman kazanmak için. E, şimdi figürün başlangıcını yapıyorum. Buradaki bölünümleri e, bilmeyen arkadaşlar lütfen daha önceki e, derse baksınlar. Orada anlatımı var daha önceki derslerde. Şimdi ne yapıyoruz? Birinci ölçü birimi bir daire çiziyorum. Bakın orta çizgiye ortada kalacak şekilde ortalayarak tabii ki. Daire çizdim, çeneyi uzattım. Kaç e, derste yaptığımız gibi çeneyi uzatıyorum. Yani bu iki çizginin arasına portreyi yerleştiriyorum. Göz orantımızla, göz orantımızla bunu alabiliriz. Boynun kalınlığını alıyorum. Ve gene göz orantımızla belli bir mesafeden sonra şöyle bir elips yardımıyla kesiyorum arkadaşlar. Şimdi tam bu elipsin ortasından hafif yay bir şekilde geçecek bir çizgi alıyorum. Buradaki elipsimizin alt yayını belirliyorum bakın. Şimdi burada normal, sıradan insanı yakalayabilmek için, yani böyle spor yapmış, efendim işte Tarzan gibi falan bir e, gövdeden bahsetmiyoruz. Standart yurdum insanı şeklinde, tamam mı? Böyle çok fazla normal omuzlara sahip bir yapı gerçekleştireceğiz. Birçok yerde şunu göreceksiniz bakın. Birçok yerde. Buna dikkat edin. Portre var. Boynu var. Tamam mı? Şimdi orta çizgi var. Diyorlar ki işte şuradan şöyle aldığınız zaman buradan bir baş ölçüsü şöyle işaretlediğinizde işte e, omuz genişliğini bulacaksınız. Şimdi bilmeyen insanlar, bakın bilmeyen insan getiriyor. Sıfır yeni başlamış. Bunu böyle alıyor ve buraya omuz çizmeye kalkıyor. Tamam. Şimdi bu, bu şekilde oluyor size böyle bir herkülümsü yapı.
Evet, buradan böyle aldığınızda şuradan biraz aşağıdan göğüs bölgesinden getirip kolu da belli oranda içine kattığınızda orada bir baş ölçüsünü yakalarız. Fakat yeni başlayanlar için, e, bu gerçekten ayarlanabilecek bir yapı değildir. Burada ortaya bir de bu tarafa aynı şeyi alıyor bakın böyle. Burada ortaya böyle bir herkülümsü geniş bir yapı çıkıyor. E bunu bir kadına uyarladığı zaman e, tabii ki uyarlaması zor oluyor, bakın genişlik artıyor. Uyarlayamıyor bunu. O yüzden ne yapıyoruz? Biraz daha başlangıç seviyesindekileri düşünerek basitleştiriyorum ben bunu. Şuradaki boyun genişliğini görüyor musunuz? Bir boyun genişliği kadar şurada ölçü alıyorum. Bir boyun genişliği şöyle göstereyim. Buralara dikkat edin arkadaşlar. Amacımız Herkül değil, sıradan insanı çizmek. Bir boyun genişliği kadar burada ölçü aldım. Bir boyun genişliği kadar bu tarafta ölçü aldım. Tamam. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Burada bir boyun genişliği kadar ölçü alımını, ama bu normal insanı gayet güzel veren bir ölçü sistemi. Hafif konikleştirerek buradan aşağı bele doğru indim. bir, iki, üç. Üçüncü ölçü birimi beli verdiği için hemen burada kestim. Bakın çizginin biraz üstünde kestim. Gördünüz mü? Gayet normal görünen bir omuz yapısı çıktı. Şimdi burada bir elipsimiz vardı ya, bakın böyle. Bu elipsin şu arka bölgesinden aşağıya doğru, buradaki elipsin arka bölgesinden aşağıya doğru omzun düşey çizgilerini aldım açısını. Oradaki kas yapısını. Trapez kasları. Şimdi buradan, hani bizim çizgimiz şurada ya, bakın şöyle şu nokta. Buradan kolu ekleyeceğim bakın. Ama çok küçük bir ekleme yapacağım. Yani giysi, e, giysilerinizde dikkat edin buradaki dikişten sonra omuz mesafesine. Onun gibi düşünün. Yani şöyle küçük bir yapı ekliyorum bakın. Ve dış bükey kavisli bir şekilde bakın omzun şu yapısını alıyorum. Şimdi gördük mü bakın burada bir baş ölçüsünü. Hı? Yani bahsedilen baş ölçüsü bu. İşte bakın burası göğüs bölgesinde. Aynen var ama böyle baş ölçüsünü alıp buraya kondurursanız işin içinden çıkamazsınız. Karşınıza Süpermen gibi bir şey çıkar. Benim yaptığım gibi giderseniz, özellikle başlangıçtakiler burada bir baş ölçüsünü otomatikman yakalayacaksınız. Bakın burada gördünüz mü? Aynen çıktı. Şimdi aynı şeyi bu tarafta da alıyorum.
Kavisli bir şekilde. Şu bölgeler kolun takılacağı yerler. Ne yapıyorum? Bunları iç bükey, hafif iç bükey büküyorum. Gördün mü? Kolun takılacağı yerler. Mekanizmayı düşünün. Mekanik bir insan yarattığınızı düşünün. Evet. Şimdi kol altından açılı ve düz, tam bel hizasında biter dirsekler başlar. Evet, açılı ve düz. Gördük mü? Kolların, bakın üst bölümünü, omza kadar olan bölümünü çizmeden sakın bacak yapısına geçmeyin bir insan çizerken. Figür çalışırken kolları dirseğe kadar muhakkak çizgi olarak, şöyle boş çizgi olarak da olsa çıkarın. Kolları olmadan bir insanı dengelemeniz çok zordur. Evet. İki tarafın eşit olmasına dikkat edin. Ve kestik. Dirsekler bel hizasında, unutmayın. Buradakiyle aynı genişlikte dördüncü birimde kalça olacak şekilde hemen kalça yapısına başlıyorum. Tekrar ters konik açıyorum. Dördüncü birimin yaklaşık yarısından merkeze doğru, bakın basit bir iç çamaşırı formunda gibi kalça yapısını alıyorum. Gördük mü? Evet. Şimdi <clears throat> beşinci ölçü, altıncı ölçü, yedi, bizimkisi yedi buçuklarda bitecekti. Altıncı ölçünün ortasında diz kapakları var. Buradan dış bükey çizgiyle dize doğru daraltarak her iki, bir o tarafı bir o tarafı çizin bakın. Her iki tarafı aldım. Yani figürün bu tarafını başlayıp böyle bu tarafa dönmeyin. Bir bu tarafı bir bu tarafı sürekli dengeleyin. Diz kapağına kadar indim. Bakın şimdi araları çizmiyorum. Aralık bırakıyorum burada. Şöyle yapalım. Aralık bırakıyorum. Aynı ölçüde başlıyorum. Tekrar dış bükey. Hemen karşı tarafı tekrar dış bükey. Gördük mü? Düzeltiyorum. Bakın aradaki detayı almıyorum. Bu bacakları daha sonraki derslerde tek tek ele alacağız. O zaman bu aradaki hareketleri, kasları alacağız. Merak etmeyin. Burada bilek. Her bir hareket bölümünde boşluk bırakıyorum. Dikkat ederseniz bakın.
Şimdi topuklar burada bitiyor. Yedi buçuk ölçüde topuklar bitiyor. sekiz ölçülük insan da çizebilirsiniz. Topuğun bittiği yer ölçünün bittiği yerdir. Ayak ucunu böyle palet gibi uzatıyorum. Elimden geldiği kadar basitleştiriyorum size. Mümkün olduğu kadar. Evet, şöyle palet gibi olsun bakın. Ama aslında topuklar yedi buçukta bitiyor arkada. Burada bu görüntü uzaması. Görüntü uzamasını, e, karıştırmayın. Şimdi buradan aralık veriyorum. Ön kol dediğimiz kısmı çiziyorum. Bakın konik bilek. Gördük mü? Bakın daha kısa. Birazdan çizgiye taşıyalım şöyle. Evet. Burayı da alalım. Burada dikkat edeceğimiz en önemli husus ne biliyor musunuz? Dirsekteki şu kırık duruş. Gördük mü? Dümdüz oklava gibi kol çizmek yok. Dirsekten insanın kolları bükük durur arkadaşlar. Beşinci birimin olduğu yerde eller. Şimdi burada bütün bu akslara elips çiziyoruz. Alttakine de çizdik. Ve bunların alt yaylarını belirliyoruz. Buralara hacim veriyoruz. Silindirik, konik yapıları çıkarıyoruz. Evet. Burada figürümüzün ortadaki göz hizasını, burun yerini, kulak yerini çıkararak biraz daha insansılaştırıyoruz.
Burada ikinci ölçü birimi her zaman ne? Göğüs hizası. Evet, figürümüz çıktı. Şimdi bu figürü istediğimiz şekilde hareketlendirebiliriz, koşturabiliriz, oturabilir, kalkabilir, her şeyi yapabilir. Özellikle sınava girecek arkadaşlar için, e, figür çözümlemede çok kolaylaştırıcı bir sistemdir. E, bunu çıkardıktan sonra çok basit bir şekilde giydirip birazcık detay almaya kalır iş. Bunu onun için iyi bilmek gerekiyor. Şimdi burada tabii, e, ellerin yeri nedir? Bakın diz kapağıyla tam, e, kalça arasında, eklem arasında kalır. Dirsekler bel hizasında kalır. Göğüs hizası her zaman ikinci ölçü birimidir. E, ön kol, şöyle kendi kolunuzu çevirip baktığınızda göreceksiniz. Ön kol bileğe kadar olan bölümü şurası üst taraftan daha kısadır. Ama elimizle beraber baktığımızda daha uzundur. E, diz kapakları tabii ki burada tam ortada kalacaktır. Aşağıya doğru bacakta incelme olacaktır gibi bir takım şeyler var. Evet, e, bunları hepsini birkaç kere çalışarak öğreniyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kolay değil. E, bak, bakınca, izleyince genelde kolay gibi geliyor. Fakat kolay değil. E, bunları çalışıyorsunuz. Bir sonraki derste bunun profil görüntüsünü ele alacağız. Profil olmadan figürü anlamamız çok zor. E, ve daha sonra arka görünüşünü ele alacağız ve figürün böylece ana görünüş açılarını çıkarmış olacağız. Artistik görünüşü çok daha zor, kolay gibi görünüyor fakat artistik görünüşü çok daha zor. Onu da daha sonraki konularda ele alacağız. Ee, yani benim bu dersleri iyi takip edenler, sınavlara hazırlananlar için söylüyorum tabii ki çok önemli. Ben zaten yıllarca sınavlara hazırladım. Fakat, e, zannediyorum iki sene sonra, e, benim bu yirmi üçüncü ders olacak. iki sene sonra bu dersler üst üste yığıldıkça ve detaylandıkça, ki kağıt üzerinde kompozisyon kuralları, şunları bunları hepsini anlatacağım. E, önemli bir birikim oluşacak. E, bunların çok daha ilerlemiş hallerini anlatacağım çünkü. Ama bu bir iki seneye yayılacak diye düşünüyorum. Şu anda, e, daha önümüzde çok konu var. Bunlar başlangıç konuları. Hala, hala bakın konuların A'sındayız. Yani alfabenin A'sındayız. E, A'sından B'sine falan gitmek gerekiyor. Z'ye kadar daha çok yolumuz var. Bunlar, e, yirmi üçüncü ders, bakın söylüyorum tekrar, alfabenin A'sındayız hala. B'ye geçmedik. Bu da demek oluyor ki daha çok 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 ders var alınacak. Öyle kolay değil, e, doğru dürüst resim yapmak, yetenek geliştirmek. Öyle basit zannedenler için söylüyorum. Kolay değil. E, tabii videoyu işte teknoloji yardımıyla oranlamalar yapılır ama sizin gözünüzü, e, çok da fazla geliştirmeyecektir. Biraz bu şekilde çalışacaksınız. Onları daha sonra kullanacaksınız. Öyle söyleyeyim. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. E, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.